İncinme incitenden, kemalde noksanmış, incinen incitenden. İncinsen de incinme, kırılsan da kırma, dövülsen de dövme, hakaret edilsen de hakaret etme.
Onlar yanlış, sen değil. Gözlerini al yerden.
Hepsi zeybek oynuyor, şarkılar, türküler söylüyor. Herkes vicdanına sorsun. Değmez mi? Bin ömrüm olsa binini de gözünü kırpmadan veririm ablası.
Utanacak gün değil. Gözlerini al yerden.
Bu arkadaşlar terörün kol gezdiği ülkelerde silahsız, bıçaksız öğretmenlik yapıyorlar. Kimse güzel bir hayatın peşinde koşmuyor, güzel bir ölümün peşinde koşuyor.
Bugünlerde geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Eğitim için gönderiyorum ben buraya çocuklarımı.
Şöyle bir şey yazmış çocuğum. Öğretmenimiz böyle şeyler söylemedi, dürüst olun, doğru yolda gidin çalışın.
Elif gibi dimdik dur, İsyanına zincir vur. Bugünlerde geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.